Tarihi hamamın en çok dikkat çeken bölümü ise bu görmüş olduğumuz kurna taşı. Bu taş tam altı yüz yıldan beri bu hamamın duvarında duruyor.
Kurnanı, kurna taşı bu. Hani duvara monte edilen kurnanın bir, bir şeyi.
Taşı. bin dört yüz yıldan beri mi var bu taş?
Evet. Evet, orijinal. O yüzden onu ellemedik. Diğerleri, içeridekiler öyle değildi. Çok eski olduğu için onu restorasyonda hiç ellenmedi o. Bir bu var içeride sadece hamamın içinde. Varislerin arasında bir anlaşmazlık diyeyim daha doğrusu.
Evet.
Ha, o yüzden, yoksa baba malı yani bana kalsa satılmam. Ayrımcılık oldu işte falan, o yüzden ben de kabul ettim yani. Sadece benim görüşüm değil o. Satılmasa daha iyi ama mecburen.